Otomobiller ve diğer motorlu araçlarla ilgili farklı konularda tüketiciyi bilgilendiren ve merak ettiğiniz soruları yanıtlayan program AutoLive'a hoş geldiniz. Gerek rutin bakımlar için, gerekse onarımlar için tüm sürücülerin yolu mutlaka araç servislerine düşüyor. Çeşitli sebeplerle bazı sürücüler özel servisleri, bazıları ise yetkili servisleri tercih ediyor. İşte bu bölümümüzde neden yetkili servis tercih edilmeli sorusuna yanıt arıyoruz.
Yetkili servislerden aldığınız her hizmet bir güveni içerir. Bu güven yetkili servisi randevu için aradığınızda başlar ve otomobilinizin onarımı tamamlandıktan sonra yıllık bakım hatırlatması ile devam eder. Otomobilinizin bakım ve onarımı için yetkili servislere güvenebilirsiniz. Çünkü otomobilinizin bakım ve onarımı alanında eğitim almış uzman mekanikerler tarafından gerçekleştirilir. Yapılan bu onarımlar standartlara ve güvenlik kurallarına uygun şekilde gerçekleştirilir. Değiştirilen parçaların kalitesi için yetkili servislere güvenebilirsiniz. Değiştirilen her bir parça orijinal olmakla beraber orijinal parçaların geliştirilmesi amacıyla üretici firmalar tarafından birçok performans ve dayanıklılık testi gerçekleştirilir. Eğitimli ekipler ve orijinal parçalar kullanılarak yapılacak onarımlar aracınızın mükemmel fabrika standartlarına kavuşmasını sağlar. Uygulanan her işlemin kalite kontrolü yapılır. Bakım ve onarım maliyetleri konusunda yetkili servislere güvenebilirsiniz. Doğru bir yetkili serviste sürpriz ek ücretler olmadan size söz verilen fiyatta işlemler yapılır. Her bir ek işlem için araç sahibinden mutlaka onay alınır. Otomobilinizin bakım ve onarımını yetkili servislerde yaptırmanız halinde otomobilinizin garantisini bir veyahut da iki yıl uzatabilirsiniz. Yetkili servislerde yeni araç garantisi kapsamı altında yapılan tüm onarım maliyetleri üretici firmalar tarafından karşılanır. Yapılan her bir ücretli onarım ise yetkili servis ağı içerisinde onarım garantisi altındadır. Yetkili servis dışında yapılacak bakım onarım işlemlerinde ya da üretici tarafından onaylanmamış parçaların takılması sonucunda oluşacak arızalar garanti kapsamına alınmamaktadır. Bu nedenle otomobilinize eklemek istediğiniz ek aksesuarlarda orijinal parçaları tercih etmeniz önemlidir. Yetkili servisler aynı zamanda çevrecidir. Otomobilinizin bakım ve onarım sonrasında çıkan atık yağ, filtre, akü gibi parçalar çevreye zarar vermemesi için uygun tesislerde geri dönüşümü sağlanır veyahut da bertaraf edilir.
Fiyatlardaki artış sebebiyle tüketiciler bir hizmeti alırken artık daha seçici davranmak zorunda. Aldığımız hizmetin kaliteli olması ve uzun süre fayda sağlaması çok önemli. Servis hizmeti için alanında uzman eğitimli teknikerler çalıştıran, hizmet garantisi sunan profesyonel işletmeleri tavsiye ediyoruz. AutoLive'ın bir sonraki bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.